Daha dün akşam dedi Hüseyin Usta. Asıl cesaret, acıyı paylaşmak için dostunun yanında durabilmektir diye. Ben senin acılı gününde yeterince yanında duramadım. Sen benden daha cesaretli çıktın.
Benim intikamım için canını ortaya koydun. Daha ne yapacaksın? Yüklenme bu kadar kendine.
Bu alemde haksızlık gördük. Adaletsizlik gördük. Yanlış gördük. Satılmışlık gördük. Ama bunların yaptığı düpedüz kalleşlik.
Hepsinin defterini duracağız. Duyuyor musun beni? Hepsinin canını okuyacağız. Sana namusun üzerine söz veriyorum. Biz nefes aldığımız sürece o şerefsizler rahat yüzü görmeyecekler.
Bu ağrılarınızı hafifletecektir biraz.
Bizimle birlikte küçük bir çocuk geldi. Erkek. Durum nasıl?
Yoğun bakım aldılar. Durum nasıl bilmiyorum.
Hilal Eren'in durumu nasıl? Meltem'i gördüm az önce.
İyi olacaklar. Merak etme. Nasılsın?
İyi değilim. Hala gözümün önünden gitmiyor. Önünü açıp bombayı gösterdiğinde hepimiz öldük diye düşündüm. Meltem öldü. Hilal öldü. Eren öldü. Ben öldüm diye düşündüm.
Bağırıp slogan atmaya başladığında yüzünde öyle bir ifade vardı ki delirmiş gibiydi. Korkuyla kaçışmaya başladı herkes. O polis hariç. Herkes bombadan uzaklaşmaya çalışırken o üstüne doğru koştu. Üstüne kapanıp hayatını feda etmesi hepimiz ölecektik.
Ruhu şad olsun. Kahraman şehidimizin. Biz sevdiklerimizle güven içinde yaşayalım diye canını düşünmeden feda eden bütün şehitlerimizin ruhları şad olsun.
Hain terör bu sefer şehit ailelerine yardım için düzenlenen kermesi hedef aldı. Yetkililer tarafından yapılan ilk açıklamada patlamanın intihar bombacısı olduğu düşünülen bir kadın tarafından üzerindeki düzeneğin patlatılması sonucu meydana geldiği.
Oo, günün adamı geliyor. Bir şişe aç da kutlayalım. İstanbul'a gelir gelmez imzanı basmışsın.
Bu daha paraf. Biliyorsun benim imzam biraz uzundur. İmzamı atayım, yer yerinden oynayacağım.
Buyur içeride konuşalım. Hem sana şişe açtırmıştım.
Ya, işim çok keko. Konuşup gideceğim. Başka zaman içeriz.
Hayırdır? Hangi rüzgar attı seni İstanbul'a?
Ne yaparsan yap. Metropolde disiplini sağlamak zor. Arada bir sıkılamak lazım.
Bize ilişkin bir sorun yok değil mi?
Bu sıra daha çıkışlar biraz artacak. Çok sefer yapacaksın. Önceden tedbirini al demeye geldim.
Gevaşlı'nın haberi var mı?
Kirvenin haberi olmayan bir şey var mı? Tırlarına karşılık kaç kilo toz verdim?
O zaman sorun yok. Biz hazırız. Ne zaman yapıyoruz ilk seferi?
Yakında. Ben haber vereceğim.
Gürkan, seni buraya kadar yorduk, kusura bakma.
Epeydir buradasınız. Sıkılmadınız mı?
Emperyalistler bizi deşifre etmeye çalışmaktan sıkıldı mı? Yapacak bir şey yok.
Enver'in durumu nasıl?
Enver eski topraktır. Kolay kolay teslim olmaz. Atlatacak. Onların göze alamadığı şeylere cüret etmeye başlamamız Brad'in efendilerini tedirgin ediyor.
Ömer'in mahallesinde bugün bombalı eylem yaptılar biliyorsunuz. Sanırım çift taraflı bir mesajdı.
Brad'in ulaşmak istediği öncelikli bir hedefi daha var. Milli silah projelerimizi engellemek.
Her türlü sızmaya karşı tedbir aldık. Konuyu bizzat takip ediyorum.
O zaman kendin için de tedbir al Gürkan. Brad için projelerimizi engellemek hayat memat meselesi. Her şeyi göze alabilir, dikkatli ol.